Wow! Rengarenk horoz şekerler. Ay çok güzeller. Işıl ışıl. Wow! Kim ister acaba şeker?
Ben, ben.
Sen istiyor musun?
Evet.
Peki sen istiyor musun?
Evet.
Peki sen?
Evet.
Oy, inanmıyorum. Hepsi horozlu şeker istiyor. Bir şartım var horozlu şeker yemek için. Ne biliyor musunuz?
Renkler şarkısı.
Evet, renkler şarkısını söylüyoruz. Hazır mısınız?
Sarı horoz, sarı horoz neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Sarı horoz.
Sarı horoz. Teşekkür ederim teyze.
Yeşil horoz, yeşil horoz neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Yeşil horoz.
Yeşil horoz.
Kırmızı horoz, kırmızı horoz neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Kırmızı horoz.
Kırmızı horoz.